Yine üçüncü bölümde yardımcı düşüncelerde Ö S Y M soru kalıbı üçteyiz. Burada bu parçadan hareketle aşağıdakilerin hangisine ulaşılabilir ya da ulaşılamaz. Tabi buradaki en önemli noktalardan bir tanesi bence bu kalıpta ulaşılabilir ya da ulaşılamaz noktasına dikkat etmeniz gerekiyor. Neden? Çünkü ulaşılamaz olması çok farklı. Ulaşılabilir olması çok farklı. Ulaşılabilir de bir doğru cevap, ulaşılamaz da dört doğru bir yanlış cevap var. Bu anlamda dikkat etmeniz gerekiyor. Soru kökü açısından çok değerli. İlk önce burada parçayı okuyup konuyu tespit ediyorsunuz. Bakın bu çok önemli ki konuyu daha önceki videolarımızda, konu videolarında anlatmıştık. Konuyu e, tabii ki tespit ettikten sonra paragrafı okurken bence en önemli noktalardan bir tanesi paragrafta ilgi çekici, e, sizin için önemli bulduğunuz yerleri mutlaka altını çizin ki zaten ilginizi çeken, önemli bulduğunuz yerler otomatik olarak aşağıda aynısını göreceksiniz. Bu anlamda altınız, altını çizdiğiniz cümlelerin benzerlerini ya da aynısını aşağı aradığınızda otomatik olarak doğru cevaba ulaşacaksınız. Özellikle olumsuzsa, olumsuz seçeneklerde yapabileceğiniz tersten bir şey. Mesela atıyorum üç seçeneği buldunuz, iki seçenekte kaldınız. Bu sefer seçenekleri paragraftan aramanızda ayrı bir sağlamadır aslında. Şimdi şunu yaşayabilirsiniz. Şimdi önemli bulduğumuz yerlerin altını çiziyoruz. Geride iki seçenek kaldı. Bu sefer iki seçenekten hangisini bulacaksınız? Bu sefer seçenekleri parçada aradığınız zaman çok rahat doğru cevaba hızlı bir şekilde ulaşabileceğinizi göreceksiniz. Bakın çıkmış soru üzerinden inceleme yapıyoruz. iki bin yirmi bir aslında T Y T sorusu çok yakın. Peki diyor ki bu parçadan hareketle aşağıdakilerden hangisine ulaşılamaz diyor. Burada baktığınız zaman tabii ki A'ya ulaşılamıyoruz ama tabii burada baktığımız zaman aslında B seçeneğinde öfkenin dış görünümü çocuksu ki burada zaten bağırma, ayaklarını yere vurma oradan görebiliyorsunuz burada. Peki devamında aslında C'deki yargıya baktığınızda görece işte düşük zekaya sahip olanlar öfkeyi işte e, sorumlu olmayan dış etken işte etkenlere aktarma eğilimindedir. Bunu görüyorsunuz orada. D'ye baktığınızda işte çocukla yetişkin arasında bulunan işte ergen ifadesi direkt C, aslında D'yi veriyor ve son e, ilk iki cümleye baktığımızda ergenlik çocuğun ve yetişkinin öfke nedenlerinin bir arada bulunduğu bir dönem olduğunu ilk iki cümlede çok rahat buluyoruz. Tabii ki burada özellikle mesela bağırma, kaba sözler, e, ergenlik bunlar altını çizdiğimizde aslında B, C, D, E'yi çok rahat bulabiliyoruz. A'nın olmadığını görüp doğru cevabın A olduğunu görüyoruz. Ama yine söylüyorum bu tip soruların aslında temelinde gördüğünüz gibi as, doğru cevaba ulaşmaktan ziyade size zaman kaybettirmek var. Yani hemen hızlı bir şekilde önemli yerleri çizip olmadı iki seçenek, üç seçenekte mi kaldınız? Seçenekleri hemen paragrafta arama yoluna gitmeniz daha hızlı ve yüzde yüz doğru cevaba ulaşmanızda size yardımcı olacaktır.